Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde matematik sıvıları nasıl ölçeriz? Bu konuyu ele almak istiyorum. Sıvılar ölçme yöntemleri, sıvı ölçme birimleri, bu konular üzerinde detaylı bir şekilde duracağız. Bunlarla ilgili soru çözümleri gerçekleştireceğiz sevgili öğrenciler. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Evet, sevgili öğrenciler, sıvılar ölçmek için dereceli silindir kapları kullanıyoruz biliyorsunuz. Bunlar da litre ile ölçülür. Şimdi detaylı bir şekilde bu konuyu ele almak istiyoruz. Litre veya yarım litre birimleriyle sıvılara ölçme yapabiliriz. Şimdi bununla ilgili yapalım bakalım. Sıvı maddeler akışkan maddelerdir sevgili öğrenciler. Bu yüzden belirli bir şekilleri yoktur. Bulundukları kabın şeklini alırlar. Sıvı maddelerin miktarı dereceli kaplarla ölçülür. Yandaki sıvılar kaplarına dereceli sıvı, sıvı ölçme kapları ölçülerek doldurulmuştur gördüğünüz gibi. Zeytinyağı, sirke, limonata, süt gibi sıvılar, bunlar dereceli silindir sıvı ölçme kaplarıyla doldurulmuştur ve ölçülmüştür. Yukarıdaki kaplardan hangilerinin içindeki sıvı miktarı litre ile ifade edilmiştir? Bakalım ve açıklayalım isterseniz. Mesela zeytinyağı tenekesi, sirke ve limonata şişelerin içine sıvı miktarları litre ile ifade edilmiştir sevgili öğrenciler. Sıvı maddelerin miktarı litre birimiyle ölçülür. Litre kısaca büyük L sembolü ile gösterilir sevgili öğrenciler. Sıvı ölçme birimimiz litredir sevgili öğrenciler. Litre kısaca L sembolü ile gösterilir. Litreden az olan sıvıları yarım litre ile ölçeriz. Dereceli kap, dereceli silindir ve benzeri araçlar standart ölçme araçlarıdır. Sıvıları bu standart ölçme araçlarıyla ölçebiliriz. Meyve suyu, su, süt gibi sıvı sıvıların hepsi litre ile ölçülür. Örneklerle konuyu pekiştirelim isterseniz sevgili öğrenciler. Standart sıvı ölçme aracı ve birimlerinin gerekliliğini açıklamak istiyorum öncelikle. Standart sıvı ölçme aracı dereceli kaplardır. Standart sıvı ölçme birimi de litredir. Süt alırken sütçüye bir litre süt verir misin diye sorduğumuzda aynı şekilde su, sıvı yağ, sıvı deterjan, benzin, meyve suyu gibi sıvı maddeleri de litre birimiyle ölçeriz ve satın alırız. Sıvı maddelerin miktarı dereceli sıvı, dereceli kaplarla ölçülür ve litre birimiyle ifade edilir sevgili öğrenciler. Mesela damacana ile aldığımız sular da litreyle ölçülmüştür. Örneğimizde Esra Hanım damacanadaki suyun miktarını bir ve yarım litre dereceli ölçme kaplarıyla ölçmüştür. Esra Hanım'ın damacanadaki su miktarı dört tane bir litrelik dereceli kap ile ölçülmüştür. O halde damacanadaki su dört litre su gelmektedir diye hesaplayabiliriz. Peki Esra Hanım damacanadaki suları yarım litre derecelik, yarım litrelik dereceli kaplarla ölçerse sekiz tane yarım litrelik dereceli kap ile ölçmüş. O halde sekiz tane yarım litrelik dereceli kap yine dört litre eşittir ama sekiz tane yarım litre çıkmıştır. Evet, dereceli silindir kaplarını görüyorsunuz. bir litre iki yarım litredir. Yani bir litre dereceli kapın içerisine iki tane yarım litrelik dereceli kapla doldurabiliriz. Gördüğünüz gibi dereceli silindir, dereceli kaplarımız, sıvı ölçme kaplarımız bir litre bin mililitredir. Yarım litre beş yüz mililitredir sevgili öğrenciler. Sıvı ölçeği ölçüleri biner biner artar, biner biner azalır. Unutmayın. Sıvı ölçüleri biner biner artar, biner biner azalır. bir litre bin mililitredir. Yarım litre ise beş yüz mililitredir. Çeyrek litre ne kadardır peki? Çeyrek litre de iki yüz elli mililitredir sevgili öğrenciler. Evet, bakın bir litrede iki yarım litre vardır. bir litrede dört çeyrek litre vardır. Çünkü bir çeyrek litre iki yüz elli mililitredir sevgili öğrenciler. Şimdi sıvıları ölçelim isterseniz ve tahmin edelim. Mesela aşağıdaki birim, birimlerden yarım litreden az ve fazla sıvı alanları belirleyelim. Gördüğünüz gibi standart olmayan sıvı ölçme aletleri olarak da bunları kullanabiliriz. Kaşık, bardak, tencere, şişe, damlalık gibi. Kaşık, bardak ve damlalık yarım litreden az sıvı alır. Tencere ve şişe ise yarım litreden fazla sıvı alır. Diğer bir örneğimiz sevgili öğrenciler, aşağıdaki kaplardan bir litreden fazla sıvı alabilecekleri işaretleyiniz diyor. Bakalım ne olabilir? Kova bir litreden fazla alır. Sürahi de bir litreden fazla alır sevgili öğrenciler. Aşağıdaki kaplardan bir litreden az sıvı alabilenleri işaretleyelim diyor. Şimdi onu işaretleyelim. Evet, meyve suyu, fincan, bunlar bir litreden az sıvı alır. Aşağıdaki kaplardan yarım litreden az sıvı alabilecekleri işaretleyelim. Yarım litreden hangileri az alabilir?
Evet, kaşık, diğer kepçe yarım litreden az sıvı alır. Aşağıdakilerden hangisi daha az sıvı alır? Kepçe, tahta kaşık, tatlı kaşığı. Tabii ki hangisi? Tabii ki tatlı kaşığı. Hangi fincan daha çok çay alır? Büyüklüklerine bakarsanız tabii ki hemen anladınız. A şıkkındaki fincan daha çok çay alır. Hangi kabı kullanırsak yandaki leğeni daha erken doldurabiliriz. Şu leğeni doldurmak istiyoruz. Damacana mı, tencere mi, e, plastik sürahi ya da tas diyelim. Hangisiyle daha hızlı doldururuz? Tabii ki en çok sıvı alan, su alan damacana ile daha hızlı doldururuz sevgili öğrenciler. Aşağıdakilerden hangisi daha fazla sıvı alabilir? Kova mı, fincan mı, bardak mı? Daha fazla dediği için tabii ki kova daha fazla sıvı alır. Aşağıdakilerden hangisi sıvı değildir? Limonata, tuz, ayran. Tabii ki hemen bildiniz, tuz sıvı değildir sevgili öğrenciler. Aşağıdakilerden hangisi tam doldurulduğunda içindeki su diğerlerinden daha fazla olur? Gördüğünüz gibi kova, damacana ve büyük bir su deposu var. Su deposu daha fazla su alır sevgili öğrenciler. Evet, kapları sıvı alma miktarlarına göre büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda evet, su deposu birini daha çok alır. Daha sonra varil, daha sonra damacana, sonra kova, sonra kupa bardak, sonra da fincan. Büyükten küçüğe sıraladığımızda sıralanmış olur. Yandaki kovayı en çabuk hangisiyle doldurabiliriz? Sürahi mi, fincan mı, bardak mı? Tabii ki içine en çok sıvı alan sürahi ile bu kovayı daha hızlı doldurabiliriz. Aşağıdakilerden hangisi daha az sıvı alır? Tabii ki bardak daha az sıvı alır. Yandaki kovayı hangi kapla daha erken doldurabiliriz? Tabii ki en çok su alan sürahi ile daha rahat doldurmuş oluruz. Bir demlikten on iki bardak çay çıkıyorsa iki demlikten kaç bardak çay çıkar? Ne yapacağız? Çözümümüz bir demlikten on iki bardak çıkıyorsa iki demlikten iki tane on iki bardak, yani on iki çarpı iki ne yapar? yirmi dört bardak çay çıkar sevgili öğrenciler. Aşağıda verilen görsellerden litre ölçülenlerden hangi ölçülenlerin altındaki kutuçukları işaretleyelim. Yani sıvı olanları işaretliyoruz. Zeytinyağı, meyve suyu, süt ve sirke. Bunlar litre, sıvı maddelerdir ve litre ile ölçülür diyoruz sevgili öğrenciler.
En fazla sıvı alanları işaretleyeceğiz. Evet, bardaklarda içerisinde kupa daha çok alıyor. Sürahi bardaktan çok alıyor. Kova da bardaktan daha çok sıvı aldığını görüyoruz. Şimdi karşılaştırmalar yapalım isterseniz. on litre kaç yarım litredir? bir litrede iki yarım litre olduğu için onu iki ile çarpıyoruz. yirmi yarım litre olduğunu buluyoruz. on sekiz litre otuz altı yarım litredir. on dört litre on dört iki ile çarparak yirmi sekiz yarım litre olduğunu buluyoruz. on sekiz litrenin ki on dokuz litre iki ile çarparak otuz sekiz yarım litre varmış içinde. on beş litrede otuz yarım litre vardır. yirmi litrede de kırk yarım litre vardır sevgili öğrenciler. Aşağıdaki kapları eşit miktarda musluklarla doldurmak istiyoruz. İlk önce hangi kap dolar? Tabii ki en küçük olan daha çabuk dolacaktır. O yüzden çay bardağı daha hızlı dolacaktır sevgili öğrenciler. Şimdi yarım litrelikleri litreye çeviriyoruz. iki yarım litre sevgili öğrenciler, iki yarım litre bir litre ettiği için çevirmeleri yaparken ikiye böleceğiz. dört, dört ikiye böldüğümüzde dört yarım litrenin iki litre ettiğini buluyoruz. Diğer bütün e, yarım litrelerin hepsini ikiye bölerek kaç litre olduğunu bulacağız. yirmi, yirmi dört yarım litre on iki litre der. on iki yarım litre altı litre der. yirmi sekiz yarım litre on dört litre der. on altı yarım litre sekiz litre der. otuz iki yarım litre de on altı litre eder sevgili öğrenciler. Doğru yanlış sorularıyla bu konuyu pekiştirmeye devam edelim. Aşağıdakilerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y koyalım diyoruz. Sıvı maddelerin kütlesini ölçmek için, ölçmek için litre kullanırız. Tabii ki doğru bir ifadedir. Bir tanesi yarım litre sıvı alan kapların iki tanesinden bir litre sıvı olur. Tabii ki doğru bir ifadedir. altı litre üç yarım litreye karşılık gelir. altı litrede kaç yarım litre vardır? Tabii ki iki ile çarpacağımız için on iki litre der, üç yarım litre değil. Bu yanlış bir ifadedir. sekiz yarım litrelik şişede on altı litre su vardır. sekiz yarım litrede on altı litrelik su yoktur. Bu yanlış bir ifadedir. dört litrelik su vardır. Sıvıların miktarı kabın şekline göre değişir. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki bu da miktarı kabın şekline göre değişmez. Sıvıların şekli yoktur. Bulunduğu kabın şeklini alır. Burayla karıştırmayalım. Evet. Sıvı miktarları aynı olan kapları eşleştirerek gösteriniz diyor. Mesela dört tane üç litre on iki litre der ya, on iki litrelik teneke sıvı yağ ile eşittir.
dört litrelik tencere ile sekiz şişe yarım litrelik miktar ikisi de dört litreye eşittir. Bu şekilde eşleştirebiliriz. Evet, dört yarım litre iki litrelik meyve suyuna eşittir. üç litre ve altı tane yarım litre üç litreye eşit olduğu için eşleşir. iki tane yarım litreyi de bu şekilde eşleştirebiliriz. Hangileriyle sıvıları ölçeriz? İyi bakın. Tabii ki dereceli silindir kapla sıvıları ölçeriz. Merve yarım litrelik on iki tane su almıştır. Merve kaç litre su almıştır? Ne yapıyoruz? İkiye bölecektik sevgili öğrenciler. Litre sayısını bulmak için hemen bakın litreleri hesaplıyoruz. iki yarım litre bir litre olduğu için on ikiyi ikiye böldüğümüzde altı gelir. Doğru cevap altı litre olacaktır. Bozuk bir musluktan saatte yarım litre su akmaktadır. Bu musluk bir günde kaç litre su akar? Evet, hemen işlemimizi yapalım. Bir gün yirmi dört saatte, yirmi dört saatte yirmi dört yarım litre su akar. bir litre, iki tane yarım litre olduğu için yirmi dördü ikiye bölüyoruz. on iki litre su akacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Gördüğünüz gibi süt var. Annem yedi litrelik sütü yarım litrelik kaplara koymak istiyor. Kaç tane yarım litrelik kap gereklidir diyor. Hemen bir litrede iki tane yarım litre vardır. Bu, bu bilgiyi kullanıyoruz. yedi litrede on dört tane yarım litre su vardır. Şey, süt vardır. Doğru cevap C seçeneğidir sevgili öğrenciler. Yukarıda toplam kaç litre süt vardır? Bakın üç tane bir litre var. iki, dört, altı tane yarım litre var. Bunlar evet yarım litrelikleri birer litre olarak da birleştirdik. Ne yaptık? altı tane yarım litre üç litre eşittir. üç litre daha var. Ne yaptı? altı litre. Yani B seçeneği doğru cevabımız olmuştur. Aşağıda hangi öğrenci ölçme birimini yanlış kullanmıştır? A. Ayşe her gün yarım litre süt içiyorum. B. Ezgi marketten beş kilogram su aldık. C. Murat beş bardak su bir litre su yapıyor demiş. Tabii ki Ezgi ne demiş? beş kilogram su aldık demiş. Su kilogramla ölçülmez. Sıvı olduğu için litreyle ölçülür sevgili öğrenciler. bir litrelik üç su şişesi, yarım litrelik dört su şişesi. Yukarıdaki suların tamamı hangi kap alabilir? üç litrelik sürahi, dört litrelik sürahi, beş litrelik sürahi. Öncelikle bunlar ne kadar ediyor bulalım. bir litrelik üç, üç su şişesi üç litre eder. Yarım litrelik dört su şişesi iki litre eder. Toplam beş litre eder. Yani cevabımız beş C seçeneği olacaktır. Aşağıdaki bidonlarda bulunan sıvı miktarları üzerinde yazılı yazılıdır. Bidonlarda alınan sıvı miktarlarını dikkate alarak kalan sıvı miktarlarını bulunuz diyor. Bakınız, Birinci bidon on beş litre sekiz litre alınmış, yirmi sekiz litreden on dokuz litre alınmış, otuz litreden on üç litre alınmış. İçlerinde ne kadar kalmıştır? Tabii ki çıkarma işlemi yaparak bulacağız. Birinci bidonda on beşten sekizi çıkarttık, yedi litre sıvı kalmıştır. İkinci bidonda yirmi sekizden on dokuzu çıkarttık, dokuz litre sıvı kalmıştır. Üçüncü bidonda da otuzdan on üçü çıkarttık, on yedi litre sıvı kalmıştır sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.